Vietnam motor turunun ikinci gününden günaydın arkadaşlar. Thank you. Şimdi kaldığım guest house'un kahvaltısını size göstereyim. Kahvaltı dahil olunca böyle çok bir şey olmuyor tabii ama yine de zaten kahvaltıda böyle hafif yemek lazım. Gözleme var, yumurta var, reçel gibi bir şey var, muz var. Daha ne olsun. Mis gibi ortam var, o zaten beni doyurdu yeterince. Bugün hava biraz kötü gibi. İnternette de bugün buraya yağmur yağacak deniyor. Şimdi 4-5 günüm var inşallah. Çok fazla yağmur yağmaz. Evet, Vietnam motor turunun ikinci gününe başladık. Şu an ben bu gördüğünüz dağları aşacağım ve 110 küsür kilometre yol gideceğim. Artık bu dağların arkasına vardığımız zaman Çin tarafına geçmiş olacağım. Yani yine Vietnam'da olacağız ama iyice Çin sınırına yaklaşmış olacağız. Zaten bugünün sonunda akşama doğru muhtemelen de Çin sınırında Vietnamlıların zamanında Çin'le sınırını belirlemek için dikmiş olduğu o kocaman bir bayrağı göreceğiz. Hadi şimdi yola koyulalım. Sisli dağları aşmaya başlayalım. Normalde daha yarım litreye yakın benzinim var ama şimdi bu dağlarda her zaman benzinci yok ve ben şimdi yerleşim yeri olmayan dağlara çıktığım için benzini tekrardan fulllerim, ne olur ne olmaz. 16.105 kilometredeyken benzin almıştım. Şu an 16.185 neredeyse. Yani 80 kilometre yol gitmişiz. Bakalım ne kadar yakmışız. Thank you. Abi 45.000 aldı. Ha, geçti hemen bizim. 45.000 donga 80 kilometre yol gitmiş olduk. Şimdi kilometrede kaç dong yaptığımı hesaplayamayacağım şu an. Kafam o kadar yerinde değil. Şimdi dün ben Kuamba diye bir şehirde, Kuamba diye bir kasabanın 2-3 kilometre ilerisindeki bir köyde kalmıştım. Bugün şimdi Kuamba'dan yola çıkıyoruz. Lo Lo Chi, bakın burada Çin sınırı var. Şurası Çin sınırı. Burada da bir tane kocaman bir bayrak var. Vietnam'la Çin'in sınırını belirliyor.
Bu tepeye çıkacağız. Ardından bu aşağıya Dongvan'a ineceğiz. Tahminim toplamda git gel orayı da sayarsak 130-140 kilometre yol yapıyor olacağız. Ve bu akşam da tahminim Dongvan'da kalacağız. Belki oralarda köy bulursam yine dünkü gibi köyde kalacağım. Şimdilik bu rotamız da böyle bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi size buradaki halkla ilgili gözlemimi söyleyeyim. Hem önceki hem burada bu anki. Şimdi Vietnam'ın bu kuzeyindeki kısımda çok fazla çeltik tarlaları yok. Yer yer var ama çok fazla değil. Vietnam'ın diğer bölgelerinde daha fazla çeltikten kastım pirinç tarlaları. Burada insanlar direkt mısırı hemen nasıl bunu yaptıklarını anlayamadım ama etrafta hiç patoz işlemi görmedim. İnsanlar direkt bir şekilde mısırı hemen kapsülden ayırıp burada kurutmaya başladılar. Bu şekilde bir ticari gelir elde ediyorlar. Aynı zamanda burada muz da yetiştiriyorlar, muz da satıyorlar. Aynı zamanda kümes hayvanı da satıyorlar. Dün de tanık olduğumuz gibi burada yer fıstığı da üretip satıyorlar. Buralar Çin'le bitişik bölgeler. Zamanında bu Vietnam'ın bu kuzey kısmında yaşayan insanlar Çinlilerle etkileşim halindeymiş. Bakın bu gördüğünüz dağlardaki yollarda bir sonraki bölümde de hatta izleyeceksiniz. Upuzun yollar var, böyle patika yollar, yürüme yolları ve Çin'le Vietnam arasında insanlar zamanında yürüyerek gidip yürüyerek gelip ya da bu dağlarda insanlar köylerine yürüyerek gidip yürüyerek gelip işte yollar kurmuşlar. O yolların bir kısmı tehlikeli ama o yolların bir kısmının küçük bir kısmında biz motor kullanacağız. Vietnam'ın en tehlikeli motor yollarından birisi deniyor. Ve onu bir sonraki bölümde izleyeceksiniz. Şu an yolumun yarısında oraya denk geleceğiz. Buradaki halkın Vietnam'ın kuzeyinde bu Çin'le etkileşim kurmuş. Vietnam halkına da yanılmıyorsam Du Hang mı Don Huang mı ne deniyor? Bunların biliyorsunuz alfabesi biraz farklı, okuyorum ama okuduğumu da tam telaffuz edemeyebiliyorum. Baksanıza ya, çocuklara bakın. Daha bir yaşında çocuk motor sırtında gidiyor. Burada dediğim gibi çocuklar yürümeden önce <laughs> motorda durmayı öğreniyor. Şimdi yolumuza devam edelim.
Nakışladı kamyonunu.
Ah, böyle nostalji şarkıları dinlemeye bayılıyorum. Hele böyle manzaraların altında, şu yemyeşil ırmağın kenarında, yemyeşil vadilerin, sisli vadilerin arasında gerçekten motor kullanmak bana çok iyi geldi. Biraz moralim bozuktu çünkü biliyorsunuz son aylarda uçak kaçırmalar, işte telefonumun çalınması, işte ne bileyim çok pahalı seyahatler yapıyorum, size çaktırmıyorum ama <laughs> sağdan soldan para buluyorum falan bir şey, onların derdi. Ondan sonra işte Vietnam'da kaza yaptık. Biraz böyle demoralize olmuştum aslında. Kazada canımın yanmasından ya da bir yerime bir şey olmasından değil de bir şeylerin bazen böyle üst üste geliyor olması. Yani 4 senelik seyahatimde 2 ya da 3 kere böyle olmuştur. 3. kez böyle üst üste bir şeyler geliyor. Yoksa her zaman herkesin başına bir şeyler gelebilir. Ama şu an buralara geldim. Şuraların soludum ya. Gerçekten inanılmaz keyfim yerime geldi. İyi ki yapmışım. İçimde kalacağım ama yolda kalayım dedim ve yola çıktım.
Bana da bu iyi geliyor ya. Yol iyi geliyor, ne bileyim. Güzel oluyor. Dokunuyorsunuz, insanlara dokunuyorsunuz, yola dokunuyorsunuz, ırmağa dokunuyorsunuz, yeşile dokunuyorsunuz. Hayatınızda sizi hak etmeyen insanları sevmeyin arkadaşlar. Mutlaka sizi hak edecek birileri bir yerlerde vardır. O yüzden ben bunu beceremiyorum. Belki de bir şeylerden kaçıyorum, <laughs> bilmiyorum ama yolda olmayı çok seviyorum. İnsanlarla kısa aralıklarla temas kurup onlarla mutlu şeyler paylaşıyorum. Hayatımda son 4 yıldır, 5 yıldır neredeyse hiç diyebileceğim kadar az benim hayatıma kötü etki etmiş, bana kötülük yapabilmiş insan yok. Çünkü insanları sadece hem ben onlara hem onların bana iyilik yapacağı kadar, iyilik yapabileceği kadar mesafede sokuyorum. Vietnam'da motor turu sadece böyle tek başınıza değil, böyle grup halinde de yapıyorsunuz. İşte veriyorsunuz 100 dolar, 200 dolar, size motorunuzu veriyorlar, bir tane rehber veriyorlar. Ondan sonra kalacak yerinizi, yemeğinizi ayarlıyorlar. Ama böyle kalabalık gruplarla gezmek ne kadar hoş bilmiyorum ama hani bilmiyorsanız, tek başına da zevk almıyorsanız böyle turlarla gelip de Vietnam'da motor turu yapabilirsiniz. Hatta direkt burada arabayla bile bu yollarda gezebilirsiniz. Evet, ne diyoruz? Bu havada gidilmez. Güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez. Ama Memo hep gidiyor. Şimdi öncelikle Yenbih diye bir kasabaya gidiyorum. Normalde aşağıda daha güzel, daha güzel demeyeyim. Evet, daha güzel bir yol var. Daha düzgün bir yol. Ama ben geçen sefer oradan gitmiştim 4 yıl önce. Orayı az çok hatırlıyorum. Şu an buradan gitmeye karar verdim. Bu direkt dağların kenarında oyularak kenarımız uçurum olacak şekilde bir yol. Biraz daha tehlikeli. Turcular, tur firmaları sizi o aşağıki yoldan götürüyor. Ama bazı yolu bilenler buradan gidiyormuş. Sonuçta biz buraya düzgün yolda gitmek için değil, biraz daha böyle tehlikeli, biraz daha az görülmüş, az keşfedilmiş noktaları keşfetmek için geldik. Burada korna basmamak ayıp. Burada kesinlikle kornaya basmanız lazım.
Islanmış serenatım bu gece
Hello. Evet, şurada bir çay içelim. Tea. Green tea. Green tea, green tea. Okay? No, no, sigara gösteriyor. Tea. Ablacım neyini anlamıyorsun ya? Daha bir turist gelip buraya. This tea?
Hả? Ờ.
Okay, tea.
Ừ.
Oh, this. Okay, I this one. Okay?
Evet, burada yeşil çay bedava gerçi de ben yine ödeme yaparım. Aa, ama benim dudağım çatlak. Ulan şu dudak mahvetti beni ya. Vietnam geleceğim bir daha, bak görürsün. <laughs> Çay soğusun öyle içeyim. Sisli dağların eteğinde yeşil çayımı yudumlarken şekersiz içebildiğim tek çay galiba yeşil çay. Böyle zikzaklı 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 yollarda şu karşı görüyorsunuz, o köşeye döneceğiz. Sonra arkasından bir daha döneceğiz. Bu dumanlı dağların arkasından Çin tarafına doğru yol alacağız. Çok güzel ya. Aşağıda da bakın böyle ilginç bir köy vardı. Oradan geçtim biraz önce. İnsanlar burada normalde buralara ekin ekiyorlarmış. Belli taşlarla çevrili sınırlar var. Şurada gördüğünüz gibi aşağıda da ablalar bir şeyler topluyorlar. Buradan gözüm seçmiyor. Canım motorum tertemiz, sapasağlam bir motor. Hiç beni üzmüyor. Çantamı böyle sabitledim. Şimdi yolumuza koyulalım hadi.
Bugün sen çok gençsin yavrum, hayat ümit neşe dolu.
Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son.
Bu son olsun bu son. Zor zamanlarda alışkanlık oldu.
Thank you, come on.
Hello, what's your name?
Hello. Memo.
Oh yes, yes.
Your name?
Oh Chang.
Olchan, you?
And the Hill?
Yeah. Enzo? Nice to meet you. You from Vietnam?
Yes.
Ah.
Where are you from?
Türkiye. Turkey. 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 Istanbul. You know Istanbul?
No này.
Ankara.
I don't say.
Ah, okay.
Chỉ biết được mấy tiếng thế đâu.
Türkiye, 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 Turkey.
<laughs> Chết chưa?
Không phải nói ở nước nào mình không hiểu.
İstanbul. You know Istanbul?
Ở Istanbul.
İstanbul. İstanbul'u. Neyse öyle işte. Adamlar Türkiye.
Hà Giang Hà Giang forever.
Yeah, Ha Giang beautiful.
Yes.
Xe Tuyên Quang này nữa đấy.
Adamlar Turkey, Turkey bilmiyor da siz diyorsunuz Türkiye deyin.
Forever.
Yeah, forever.
How are you?
I'm good. I'm so good.
Yes.
Ha Giang and Vietnam beautiful.
Yes, beautiful.
Okay, nice to meet you. Okay, going.
Goodbye.
Goodbye, nice to meet you.
See you again.
Come on.
Sabaha kadar beklerim seni. Şimdi ilk durağım Yenmih şehrine geldim. Ama burası yok. Toz toprak olmuş. Ama burası yolun yarısı sayılır. Beklediğimden yavaş geldim çünkü yollar çok mıcırlıydı. Bir kere de gördünüz mü bilmiyorum ama kayma tehlikesi geçirdim. O yüzden 20-30 20-30 o hızlarla geldim. Şimdi burada karnımızı doyuralım. Yine dağ yollarına gireceğiz uzun süre. Çünkü yemek bulamayız. Karnımızı doyuralım. Yolumuza devam edelim. Bilin bakalım yemekte ne var? Yine tavuk pilav. Yine rice. Benim yiyebileceğim pizza vardı. Pizza da öğleden önce yapılıyormuş. Geriye bu kaldı. Mecbur bunu yiyeceğiz. Abi soya sosuna bayılıyorum ama diyorlar ki soya sosu biraz şey yapıyor. Erkeklik hormonlarını mı öldürüyor yoksa kadınlık hormonlarını mı ne uyandırıyormuş. Hatta şey diyorlar bununla ilgili de. Tayland ve Vietnam'da soya sosu çok kullanılıyor. O yüzden Tayland ve Vietnam'daki erkekler biraz kılsız, tüysüz, hatta biraz böyle cinsiyet değişikliğine daha eli açık, müsaitler. Öyle bir şeyler duymuştum ama doğruluğu hakkında çok bir fikrim yok. Ben de burada bayağı soya sosu tükettim. Vietnam eskiden daha ucuzdu ya. Yine pahalı değil belki ama eskiden daha da ucuzdu. Endonezya'dan sonra biraz pahalı geliyor ama gerçekten eskiden daha ucuz bir yerde. Şimdi hem bura zamlanmamış belki de bizim para çok şey olunca bana biraz pahalı gelmeye başladı ama Endonezya, Malezya abi ucuz ya, ne güzel. Burada böyle bir yol denk geldi, gidelim mi?
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek.
Yıllarca düşmeyecek.
Böyle ne zaman tenhaya girsem bir şey denk geliyor. Hello. Hello. Çocuklara bir şey dağıtalım hadi burada. Hello. Hello. <laughs> Aferin size, sıraya girdiler. Hı. Hı. Al bakalım. Gel. Al bakalım. Aferin, saldırmıyorlar bak ne güzel. Ah. Bu meyve jölesi gibi bir şey burada meşhur. Gel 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 gel. Al al al. Ha, sen almadın mı? Seni gel gel gel, Allah'ım sen ne kadar güzelsin. Kurban kesiyorlar. Hello.
Burada
hayvanı göğsünden
Ôi.
Aynen. Nefes borusundan öldürüyorlar. Ondan sonra şeyle, tüple bunu yakıyorlar derisini. Ondan sonra tütsülüyorlar yani. Şimdi de derisini süzüyorlar. Düğün dernek gibi, burada düğün dernek gibi bir şey olacak ama bugün değil galiba. Oo, ya da bugün mü oluyor ya? Oo, bir sürü hayvan kesmişler. Hello. Yolun sonuna varalım bakalım, sonra döneriz. Tamam. Tepeye çıkıyor. Bizim zamanımız yok. Biz zaten hava kararmaya yakın varacağımız için dönelim. Domuz kesmişler, ördek kesmişler. Bir tane de büyükbaş kestiler. Tavuk var. Hello. Orada da pişiriyorlar. Kimse kimseyi anlamıyor. Domuz ayağı. Hiç ortak dil olmadığı için tabii soramadım ne olduğunu. Şey kan dolu. Okay, bye bye. Hadi yolumuza geri dönelim.
Ah bu dertler canıma yetti.
Canıma yetti.
Çekilen acılar nedense çabuk bitti.
Şu dünyanın haline bak, şu dünyanın haline bak. Hop lay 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 lay.
Ya.
Almasın başka biri.
Ona ver. Bunu da okey. Ona ver. Thank you. Yolumuza devam.
Belki bir an canın yanar, düştüğün yere doğru başlar yine.
Geldim geldim. Çok bağırdılar. Oturalım gel. Bir de beyaz bayrak almış eline. Oğlum bak burada arabalar hızlı geçiyor. Siz ne yapıyorsunuz? Hello. Gel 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 gel. Dudağımda yara mı öpeyim yine? Ah. Otur. Tamam. Sen çok tatlısın. Sen de çok akıllı çocuksun. Aferin sana. Şimdi sizi çok güzel bir manzaraya getirdim. Bayağı da kalabalık.
Eteği belinde gül de takmış, gül de takmış.
Geçen sene de gelmiştim ben buraya.
Al dudaklar mor sümbüller.
Hemen gösteriyorum. Beklediğinize değecek. Baksanıza virajlı yol ne kadar güzel. Geçen yemiştik. Papua'da da bolca yedik ubi, yani tatlı patates. Burada o yüzden yemeyeceğim. Böyle çay may bir şeyler satıyorlar galiba. Burada da gençler bir topları var. Böyle yere geç düşüyor biraz. Geçen de hep oynuyorlardı, şimdi de hep oynuyorlar.
Được, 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 hay đấy.
Bayağı kalabalık oldu. Yeter, geç kaldık ya. Gidelim artık. Evet, artık Çin sınırı tarafına döndük sayılır. Geçen gelişimde de yine böyle gün batımına yakın bir saatte tam böyle orada bir tepelik var. Tam tepeliği böyle aşıyorsunuz, tak diye böyle bu manzara sizi karşılıyor. Valla ben bu gece Çin sınırında kalacağım. Yarın bir de burayı böyle daha canlı ışıkla görmek istiyorum. Aynen ya, öyle yapalım. Gidelim bir 20-25 kilometre daha. Zaten 25 kilometreden sonra ülke bitiyor. Çin sınırına en yakın noktada bir tane hostel, köy, bir yer bulalım. Kalalım orada ya. Kalalım. Çin'e hatta girip çıkalım.
Evet, geldik şu karşıda çok silik gözüküyor silüet, bir tepenin başında bir tane anıt gibi bir şey var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. İşte o Vietnam-Çin sınırının bayrak direği. Ama bayrak yok. Ben biraz önce tam hava kararmaya yakın gelmiştim. Baktım bayrak yok. Neyse şu an böyle manzaralı bir tane yine homestay buldum. Yine bir aile yanı. Tekim yine, şansa bak. Bir sürü insan vardı. Burası çok arada derede tenha bir yerdeydi. Yollar bir sürü motosikletli dolu valla. Ama ben yine geldim. Kimsenin olmadığı bir yeri buldum. Tabi burada şeyde yatacağız. Yer yatağında. 2, 4, 5, 6, 8, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22 kişilik bir oda. Ama kimse gelmezse tek başıma Memo burada. Şimdi burada family yemek diyorlar. Şey yani aile yemeği diyorlar. Onlar kendileri ne yapıyorsa isterseniz siz de ekstra ücret veriyorsunuz. Burada konaklamak mesela şimdi 100 TL. Ekstradan işte 60, 70, 80 lira neyse ne kadar isterlerse daha veriyorsunuz. Onların yediği yemekten size de veriyorlar. Bugün tofu varmış, patates haşlaması varmış, pilav varmış. Bir de şey sebzeli bir şeyler varmış. Ondan yapacaklarmış. Dedim tamam bana da yapın. Ondan yiyeceğiz. Ama işin kötü yanı yani bayrak çok önemli değil tabii ki de. Yine de o ben hani niyet o ya, bayrak direğine geldim. Bayrak yok. Kötü oldu. Ev kerpiçten. İçeride göstereyim hatta. Gündüz de gösteririm hızlı hızlı. Ev şeyden işte çamurdan ne bizim köydeki gibi üstünde bir tarçın renginde boyamışlar. Araları aynı bizim köydeki gibi saman atmışlar. Tam bizim eski köy evi. Evet, yemeğimiz geldi. Yemekte ne var? Bakalım hemen. Şimdik. Bu ne? Yumurta. Bu ne? Tofu. Bu ne? Lahana çorbası gibi bir şey. Bunun hakkında hiçbir fikrim yok. İlk bunun tadına bakalım. Ulan hala bir fikrim yok. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Belli böyle turp gibi, patates gibi toprak altında yetişen bir sebzeyi ince kıyıp soslamışlar ve gideri var, güzel. Şimdi de sebze çorbasına bakalım. Böyle ısırgan çorbası gibi. Yani gideri var. Tofuya bakalım. Tofu lezzetli. Zaten diğerlerini biliyorsunuz, pilav, yumurta. Vallahi çok sevdim. Burası da çok güzel ya. İkidir güzel yerler buluyorum. Bugün hiç kimse yok. Tamamen tekim. Çocuk da evde tekmiş. Kimse yok yani. Ben de zaten erkenden yatayım. Belki gün doğumuna uyanırsak, güzel bir gün doğumu olursa onu çekeriz. Günaydın. Vietnam'da sabah oldu ama şu an seçemiyorsunuz. Biraz sonra dışarı çıkınca göstereceğim. Sis dolu ya. Karşıya da gitmek istedim, o bayraklı da sis dolu. Yani onun için geldim ben buraya. Dağa çıkıp manzara izleyecektim. Orası sisli. Şimdi kahvaltı yapacağım, bir de duş alacağım. O arada inşallah sis dağılır.